Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs pandemisi nedeniyle alınan tedbirler kapsamında geçtiğimiz sene on altı Mart'tan bu yana üniversitelerde bazı bölümler haricinde uzaktan eğitime devam ediliyor. Salgın döneminde üniversitelerin kapalı olması Türkiye'nin üniversite kenti olarak bilinen Eskişehir'deki esnafı da olumsuz etkiledi. Pandemi nedeniyle uygulanan tam kapanma döneminde kepenk indiren esnaf normalleşme sürecinde açılsa da öğrencilerin kendi memleketlerine dönmesi nedeniyle müşteri bulmakta zorlandı. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki güz dönemindeki eğitimin nasıl yapılacağına dair resmi bir açıklama yapılmasa da Eskişehirli esnaflar üniversitelerin açılmasını bekliyor. Eskişehir'de ikinci el ev eşyası satan Günay Kısa, üniversitelerin kapanması sonucunda müşteri bulmakta zorlandıklarını belirtti.
Pandemiden dolayı gelen yasaklardan kaynaklanan bir sadece bizim sektörde değil, bütün e, esnaf arkadaşlarımız büyük sıkıntılar yaşadı. Sonuçta Eskişehir bir üniversite şehri. E, gelirinin çoğunluğunu üniversite kardeşlerimizden sağlıyoruz. E, geçen seneki tabii e, yıpranmayı bu sene az da olsa dindirmek için dört gözle bekliyoruz, açıkçası bu.
Üniversiteye yakın konumda bir lokantada çalışan Cihangir Yurtkansa, üniversitelerin kapanmasının işlerini yüzde altmış düşürdüğünü söyledi.
Pandemi sürecinden beri üniversitelerin açılmasını dört gözle bekliyoruz işin gerçeği. Çünkü e, Eskişehir'i kalkındıran üniversite öğrencisinin direkt kendisidir. E, yaklaşık yüz seksen bin iki yüz bin öğrenci var burada ve Eskişehir bütün esnafı üniversite öğrencisine bağlı olarak yaşıyor. Bizim işimizi yüzde elli yüzde altmış şekilde düşürdü. O yüzden dört gözle bekliyoruz üniversitelerin açılmasını.